Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kuşadası tatil vlog çekiyorum. Evet arkadaşlar, hafta sonu iki günlüğüne tatile gideceğim. Bu zaten büyük ihtimalle pazartesi günü yayında yayınlarım. Ee, tabii editini <laughs> bitirebilirsem, üşenmeyip editini bitirirsem. Onun haricinde bu hafta içinde yayınlamayı planlıyorum. Ee, o zaman ne yapalım? Kuşadası'nda görüşmek üzere. Haydi kapat. Arkadaşlar otele geldik. Belis'e. Durun size göstereyim. Bakın şöyle bir otel. Kocaman. Size otelin içinden daha video çıkarmaya çalışacağım. Elimden geldiğince her zaman size kamera açacağım. Zaten ben buraya bir etkinlikle geldim. Ee, etkinliğin de akşam yemeği olacak. Her şeyi size detaylı bir şekilde aktaracağımı söz veriyorum. Hepinizi seviyorum. O zaman video devam etsin. Kapanmıyor video. Sihrim bozulmuş. Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi yemek yiyoruz. Bakın pilav var. Köfte var. Şimdi bunları yiyeceğim. Haydi o zaman bay bay. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yemek aldık. Bakın yemeğim. Önce sebze yedim, şimdi bunu yiyorum. Bir de böyle bir içecek var. Ne olduğunu biliyor musun? Ben bilmiyorum çünkü. Öylesine buldum aldım. Sevdim aldım bak. Rengi çok hoşuma gitti. Biraz limonata benziyor ama limonata olmadığını biliyorum. Ama limonata değil ama tadı da çok garip. Bakın bir içeyim, tadını size şey söylemeye çalışacağım. Ama bu hiçbir şey değil. Limonataya çok az benziyor. Tadı olarak biraz benziyor. Ama neye benzediğini de bilemedim abi. Bilenler lütfen yoruma yazsın. O zaman oteli bir keşfe, oteli keşfetmeye başladığımda görüşmek üzere. Bye bye. Ha, bir de odayı göstereceğim size. He. Bye bye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi oteli bir turlama vakti. Genel bir turlama yapacağım. Artık odada falan yerleştik. Her şeyimiz hazır. Yemeğimi yedim. Hazırlandım. Ve dışarı çıkıyorum. Ve oteli gezeceğiz. Haydi gelin benimle. Bu arada daha demin deli gibi yağmur yağıyordu. Şimdi yavaş yavaş işte. Ya ben bunu anlamadım ya. Bak bir yağmur, daha demin öyle bir yağmur yağdı ki onu anlayamazsınız. Bu arada otel Kuşadası Belis miydi? Belis. He. GrandBelishOtel Kuşadası. Gelin benden. Abo. Şuna bakın. Şuna bir bakın. Oo. Bu arada tam tam şurası yüzmelik var ya. Abi çok güzel. Biraz açın. Dışarıda biraz tadı var. Açın. Abi bu ne?
Oha! Yuh! Biraz otelin şu kısımlarına gideyim dedim. Oğlum yuh lan yuh yuh! O ne? Biraz şu otelin deniz kısmına gitmek istedim sadece lan. Yuh, bu ne? Gelin başka bir taraftan gidelim. Oraya gideceğim ben ama. Bu ne lan oğlum? Abi ne biçim var? Anlamadım ha. Hadi gelin benimle gidelim. Şimdi lobiye geldik. Gezeceğim. Tüm oteli gezeceğim. Teker teker gezeceğim. Gelin benimle. Restoranı kapatmışlar mı? Kapalı mı? Kapalı. Öncelikle ben buradan bir içecek alacağım. Sonra keyfime devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi içeceğimizi içiyoruz. Oo. Abi yüzde yüz veriyorum. Yüzde yüz. Şimdi ben bir içeceğimi yudumlayayım. İçeceğimi bitirdikten sonra sizle görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gezimize son gaz devam ediyoruz. Gezeceğiz işte. Her yere bakmayı planlıyorum. Burada odalar var. Aha. Şurada çıkıyor, görüyor musun? Abi her yerde niye ben kedi görüyorum? Ama şimdi şu kediye bakın. Sen çok tatlısın. Ama bir garip bir kedi. Ama bar orada. Oraya gitsek mi? Çılgınlık yapıp gideceğim. Ben geldim bara. Şu anda da bir mini bir başka bir barın içinde sıkıştım. Yağmur başladı ve ben burada sıkıştım kaldım. Şuradan geldim. Durun size göstereyim. Eyvah. Ben nane yedim şu anda. Burada kaldım. Evet. Şuradan geldik. Şu anda çok kötü yağmur tekrar başladı. Ben o yüzden şansımı fazla zorlamadan, naneyi de yemeden ve en önemlisi ölmeden buradan çıkmak istiyorum abi. Nasıl çıkacağımı da bilmiyorum. O da ayrı bir sıkıntı. Şimdi ben buradan depar atıp gidiyorum. Çünkü bu kadar fazla macera bana yetti. Açıkçası ben şu anda buradan gidiyorum. Orada kaydıraklar falan var ama şu an hiç onlara bakacak gram halim yok. Yağmur tekrar başladı. Yağmur tekrar başladı ve ben tekrar kaldım burada. Kaldım işte. Havuz var. Ben şuradan girdim. Aslında oradan çıkacağım çünkü burada kaldım.
O zaman ne yapacağım? Burada kaldım şu anda. Bekliyorum biraz yağmurun dinmesini. Hadi bay bay. Arkadaşlar ben şu anda ayvayı yedim. Daha demin kaydırakların oradaydım. Şu anda ben tam olarak kaldım. Şu yağmura bir bakın. Havuza bakın öyle anlarsınız. Yağmur bir tık dinse, bir tık dinse şu tiyatroya gitmek istiyorum ama dinmedi abi. Dinmedi, hatta aslında arttı. Ben şu anda burada kalmış bulunmaktayım. Gidemiyorum hiçbir yere. Yağmur sürekli bastırıyor. Bakın şuraya gitmek istiyorum sadece. Merak ettim ne var ne yok. Daha demin şuradaydım. Şu alandaydım. Şimdi burada tıkılı kaldım. Çünkü yağmura bakın abi. Abi şu yağmura bakabilir misiniz? Şu anda telefon da ıslanıyor. Allah'tan tenderi ve onun altındayım da. Rahatım şu anda. Kaldım burada, yapacak bir şey yok. Yağmur dindikten sonra oraya gideceğim. Orada da video çekeceğim. Sonra oradan sonra tekrar buraya geleceğim. Bir yağmur bir daha artacağı için ben oraya da gideceğim. Bak şurası. Biz daha demin şurada yemek yedik. Şuraya da gideceğim. Zaten oradan çıktım ben. Girdim yani buraya. O zaman ne yapalım? Yağmurun dinmesini bekliyoruz. Vlog çok güzel oldu bu arada. Ben şuraya da gideceğim. Aslında sahile gidecektim yani. Yağmur dinseydi sahile de gidecektim ama yağmur dinmedi. Aslında arttı. Yapacak bir şey yok. Kaldık. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar çıktım. Gördüğünüz gibi şuradaydım daha demin. <clears throat> Bir güç geldi. Yağmur da biraz dindi zaten. Direkt buraya içeri girdim bakın. <clears throat> Daha demin şurada yemek yedim ben. Şurada. Orada tatlımı yedim. Yemeğimi de tam şurada yedim. Siz görebiliyor musunuz ki? Şu kahverengi noktalı şeylerin orada yedim işte. Şimdi bal odasına girmeye çalışacağım. Hadi bakalım deneyelim şansımızı. Kamerayı, kamerayı kapatacağım. Video çektiğimi anlamasınlar diye. Burası bal odası arkadaşlar. Burada gece bal olacak. Yani gece burada olacak. Yemekleri burada yiyeceğiz. Burada bir şey gördüm, bakacağım merak ettim. Gece orada yaşanacak işte. Canım gece orada geçireceğiz işte. Burası da bir böyle bar. Oğlum her yer bar. Her yer bar kıvam lan bu, bu ne? Şimdi beşinci katta disco varmış. Lan asansör ne oldu? Lan.
Nasıl oldu be? Hı? Allah ayak vermiş. Çıkacağız. Burası disco olacak. Disco salonu. Olacağım. Ben ben delirmek istiyorum. Burada da bir bar var. Burası da açık bar. Alakarte. Hiçbir fikrim yok ne olduğunu. Bu ne? Disco dedikleri yok mu? Açık mı peki? Açık değil. İçerisi çok tatlı gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Oteli geziyorum şu an arkadaşlar. Yapabileceğim başka bir aktivite yok. Tuvalet. Burada engelliler için asansör. Burada asansörleri güvenmiyorum artık. Katta mı var? Yani görevliler için girmiyormuş. Gel. Bu dördüncü katta daha demin olduğum kat balo gecesinin yapıldığı kat. Şimdi üçüncü kata gidiyoruz. Hadi bakalım üçüncü kata. Ben asansöre artık güvenmiyorum bu arada. Üçüncü katta ne var? Bakmadım üçüncü katta ne olduğunu. O yüzden bilmiyorum. Bir gezelim bakalım. Güzel gözüküyor. Daha demin olduğum kat değil lan. Bu daha demin olduğum kat. Bak ben burada. Bu ne? Lütfen rahatsız etmeyin. İçeride toplantı varmış. Toplantı odası vardı buraya. Vay cidden öyle. Sinema salonu buldum lan. Bu şaka. Şaka mı? Işık. What the fuck? Aa, çok güzel oğlum. Harbi çok iyiymiş lan. Oha. Çok iyi.
Bakın burada toplantı oluyor. Çok iyi. Birileri olduğu için tam olarak konuşamadım. Efso. Oğlum şuna bakın lan. Şu ne? Evet arkadaşlar, soru soran var mı? Şu an arkadaşlar Galatasaray maçı kazandı. Şuraya bir et yaparım. Şuraya bir Galatasaray maçı kazanmış. Alanyaspor Galatasaray maçı şeysini yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, sorusu olan var mı? Buyurun. Bir dakika. Buyurun. Evet, maç çok iyiydi açıkçası. Gerçekten güzel maçtı. Hakkımızla kazandık maçımızı. Gayet iyi. Başka sorusu olan var mı? Teşekkürler. Toplantı bitmiştir. Efsane. Tek kelime efsane. Bu ne? Abo, buraya girişme. Buraya girişme. Korktum. <laughs> Çıkalım bak. Burası sinema salonu diye geçiyor. İnsanın toplantı salonu diye geçiyor. Kapat ışıkları. Korkunç oldu şimdi böyle. Toplantı salonu. Orada toplantı salonu vardı orada. Bakın. Toplantı salonu vardı abi. Ama içeri girmek yasak çünkü toplantı salonu. Altı biz. Kilitli abi, kilitli. Oteli gezdik işte. Şimdi ikinci kata gidelim bakalım. İkinci katına varmış. Şimdi ikinci katı çok gezemedim. Benim odam aslında ikinci katım. Çok bir şey görmedim ikinci katta. Ama reziller. Bak şurada bir yer var ama anlamadım. Kapı da kilitli abi. Burası ne? Anlamadım. Karıştırmayacağım. yüz on sekiz, iki yüz on yedi. Burada oda mı var ya? Oda galiba. Bir vardı, kapatmak zorundaydım. Burada galiba burası. Oğlum çocuk şeysi var falan bak dedik lan burada. Hani? Hani çocuk şeysi? Abi yalan. Hepsi yalan. Kuru yalan bunlar. Hepsi yalan. Geziyoruz işte. Hepsi yalan bu arada. Hepsi yalan abi. Ama şurada da bir gezelim. yüz bir var orada.
Staff only. Kimse yok. Her şey yalan. Söylenen her şey yalan. Kimse yok, kimse falan yok. Ha, hobi room dediği yer bura. Evet evet evet. Görmemişim. Evet evet, burası hobi room. Hadi gidelim. Lobiye iniyoruz. Bir de eksi bir var. Nasıl oldu? Burada bir alt kat daha var. Ben bilmiyorum, hiç gitmedim. İlk defa gidiyoruz size. Bakalım nasıl bir yer. Meraktan meraktan gidiyor. Aha. En sevdiğim yerler. Çok açıktım. Evet. Tamam, teşekkürler. Evet doğrudur. O benim. Evet. Evet evet bin abone oldum. Bence çok iyi. Ama on bine daha gitmeliyiz değil mi? Evet evet kesinlikle. İyi günler. YouTube'dan aradılar arkadaşlar. Burada marketler falan var. Enes Patos. Mahmut Spa. Berber. Her şey var lan burada. Burada ne lan? Explain. Meraklandım. Oradan hiçbir şey yok. Kapalı lan orası. Beni ilgilendirmiyor. Bunlar aslında beni ilgilendirmiyor. Hepsi kalır işte. Ya ben niye buradayım ya? Niye eksi bir inme ihtiyacı duydum anlamadım ben de. Bakalım ne var? Yağmur. Orada. Bitti yani aslında. Eksi bir de böyle bir yer. Hiçbir şey yok yani. Lobiye geri geldik. Kısacası hiçbir şey yok. Yağmur bitmiş. Yani baktım her yere baktım hiçbir şey yok. Yani kısacası bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bir kısmıydı. Akşam bir daha çekeceğim. Akşam çok daha güzel şeyler var. Haydi akşam görüşürüz. Şu anda etkinlik yerine geldim. Sesim az geliyor olabilir. Ee, şu anda yemek var. sekizden on ikiye kadar olacak bu yemek. Ee, işte öyle bilgilendireyim dedim. Zaten ileri kısımda size tekrar bilgilendireceğim. Haydi görüşürüz. Şimdiden hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi kahvaltıya geldik. İlk kahvaltım bu. Şimdi garip bir çiçek.
Bir de bu var. Şimdi sonra ikinci kahvaltı yapacağız. Yani bu öncelik kahvaltı, ön kahvaltı. Sonra ana kahvaltıya geçeceğim. Ana kahvaltıdan sonra son kahvaltıya geçeceğim. Son kahvaltı artık biraz ineceğim. Öyle. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar tatilimizin sonuna geldik. Ama sonuna geldik demek bu tatilin bittiği anlamına gelmiyor. Tatil bitti. Ama yolda da çekeceğim size. Ayrıca ben size oda turu yapmaya unuttum. <laughs> Öyle de bir problem var. Durun size bir oda turu yapayım. Televizyon abi. Çalışma masası. Gördünüz mü masa? Nasıl masa? Çok iyi masa. AirPod. Bunu ben getirdim. Burada dolap. Şurada yatak. Bir yatak daha. Ayna. Bakın abi ben. Ne haber chat? <laughs> Yatak, koltuk, cam. Kapı, kapı. İşte bu kadar. O zaman hadi görüşürüz. Yolda görüşmek üzere.
Sana layık düşler benden önce kutsal yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince döndüm yine. Dualar sayende yok şikayet, geldim sarayım aşkını boyun.